Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 10. sınıf Edebiyat 3. üniteyi göreceğiz. Sevgili arkadaşlar, ilk olarak Savsagu Koşuk neymiş kısaca bir bakalım. İslamiyet öncesi dönemde daha çok sözlü edebiyat ürünleri verilmiştir. Bu ürünler sözlü ürünlerdir arkadaşlar, yazılı değildir. Şimdi ilk olarak karşımıza ne çıkıyor? Saguyu diye bilinen matem ayinlerinde söylenmiş şiirlere biz ne diyoruz? Sagu diyoruz. Halk edebiyatındaki karşılığı ağıt, divan edebiyatındaki karşılığı neymiş sevgili gençler? Mersiye. Burada bir örneğimiz var. Hepinizin de bildiği Alper Tunga sagusundan. Alper Tunga öldü mü, ıssız acun kaldı mı, ötlek öcin aldı mı, emdi yürek yırtılır şeklinde. Şimdi devam ettiğimiz zaman koşuk ile karşılaşıyoruz. Toy ya da şölen denilen ziyafetlerde, sürgün avlarında söylenen şiirlere de biz koşuk diyoruz. Aşk, doğa, kahramanlık gibi konular işleniyor. Kopuz adı verilen saz eşliğinde söylendiğini de unutmayalım. Halk edebiyatındaki karşılığına koşma, divan edebiyatındaki karşılığına ise gazel diyoruz. Bunları da göreceğiz arkadaşlar. Bu arada burada ek bir bilgimiz var. Dede Korkut kopuzu icat eden kişidir demişiz. Aynı zamanda Dede Korkut ozanların piridir. Burada bir koşuk örneğimiz var. Bunu da okuyalım. Yağmur yağıp saçıldı, türlük çeçek suçuldu, yinçu kapı açıldı, çından yıpar yugruşur şeklinde koşuk örneğimiz de mevcut. Şimdi sav neymiş ona bakıyoruz. Destanı görmeyeceğiz. Daha sonra koşma, gazel, kaside bunlarla dersimizi bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar sav atasözü aslında. Burada da zaten belirtmişiz. İlk şiir örnekleri olan dini şiirlerle birlikte manzum olarak söylenen atasözlerine denir. Halk edebiyatındaki karşılığı atasözü, divan edebiyatındaki karşılığı irsali mesel ya da darb-ı mesel olarak bilinir. Darb-ı mesel Mesnevi'nin bölümlerinden biridir. İrsali mesel de divan edebiyatında bir söz sanatıdır arkadaşlar. Şiirlerde kullanılan söz sanatı. Eğer atasözü kullanıldıysa biz ona ne diyoruz? İrsali mesel sanatı yapılmıştır diyoruz. Burada yine bir örneğimiz var. Aç ne yemez, tok ne timez şeklinde.
Şimdi ise arkadaşlar geçiş dönemi eserlerine geçtik. Geçiş dönemi eserlerinde ilk sırayı Kutadgu Bilig karşılıyor. Sevgili arkadaşlar, Kutadgu Bilig, şöyle kalemimizi de aldık. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından 11. yüzyılda yazılmış bir eserdir. Mutluluk veren bilgi anlamına gelir. Sevgili arkadaşlar, eserin baş kısımlarında 4 kişiden bahsediliyor. Bunlar Kün Togdu, Aytoldu, Ögdürmüş, Ogdurmuş. Hızlı hızlı anlatıyorum arkadaşlar. Bu videoların daha detaylı olanına animasyon versiyonundan ulaşabilirsiniz. Burada maksat zaten var olan şeyi tekrar tekrar ısıtıp ısıtıp karşınıza çıkarmak da değil. Müfredat bu şekilde ben de ele almak istedim. Yine bu PDF'lere de ücretsiz bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Nereden ulaşabiliyorsunuz? Videoların açıklama kısmından. O da bu kadar basit. Bu arada toplu halde bulunmuyor. Çok sorulan bir soru. Hocam toplu halde bulunuyor mu? Bulunmuyor. Videoların açıklama kısmına geliyorsunuz. Tek tek ilgili başlığa tıklayıp ilgili başlıktaki konu anlatım PDF'sine ulaşıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Viyana, Mısır, Fergana nüshaları bulunur demişiz. İlk İslami eser olması dolayısıyla önem arz eder. Yusuf, Türk Edebiyatı'nda ilk kaside yazarıdır. Bu eser ilk tevhid ve münacaat örneği olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda Kutadgu Bilig nedir? İlk siyasetname örneğidir. Şimdi Divan-ı Lügatü Türk'e geçtik. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Asıl adı Haza Kitab-ı Divan-ı Lügatü Türk olarak geçer. En önemli yanı hepinizin de bildiği gibi Türkçenin bilinen ilk sözlüğü olmasıdır. Geldik Atabetül Hakayık'a. Edip Ahmet Yükneki tarafından Türk ve Acem Meliki Muhammed Tat İsbah Salar Bey'e sunulan ve hakikatlerin eşiği anlamına gelen bu eser, Kutadgu Bilig gibi aruzun feülün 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 feül vezniyle kaleme alınmıştır. Didaktik ve öğretici bir eserdir sevgili arkadaşlar. Eser 14 bölümden oluşur. Baştaki 5 bölüm giriş, şairin adını verdiği 8 bölüm asıl konu, sondaki bir bölüm ise bitiş bölümüdür. Zaten burada belirtmişiz. Atabetül Hakayık'ta Kutadgu Bilig gibi aruzun feülün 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 feül vezniyle yazılmıştır. Şimdi geliyoruz Divan-ı Hikmet'e. Divan-ı Hikmet, Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınmıştır. Türkler arasında ilk tarikat kurucusu olarak bilinen ve yaşadığı yüzyıldan itibaren halkın üzerinde derin etki bırakan ilk sufi kimmiş demek ki? Hoca Ahmet Yesevi. Ahmet Yesevi'nin hikmetlerinin içerisinde topladığı mecmuaya Divan-ı Hikmet, yani Hikmetler Divanı adı veriliyor.
Sade bir dille yazılan eser hem hece hem aruz ölçüsü ile yazılmış nasıl bir esermiş? Didaktik bir esermiş sevgili gençler. Burada Divan-ı Hikmet'ten alınan bir dörtlüğümüz var. Bunu da okuyalım. Aşıklışı uluş iştür, bilsenk mını, mihnet birle sınar irmiş Mevlam sini. Renç ü mihnet birle bolsank tüniküni, maşukunktan köngül özge kılmak dostlar. Yine birazcık Yunus Emre'yi de hatırlatıyor söyleyiş tarzı. Şimdi arkadaşlar kasideye geldik. Kaside divan edebiyatı nazım şekillerindendir. Beyitlerle yazılan bir nazım şeklidir. Divan edebiyatında din ve devlet büyüklerini övmek maksadıyla kaleme alınır. Arap edebiyatından önce İran edebiyatına, bu yolla da Türk edebiyatına geçmiştir. Nazım birimi beyittir. En az 31 veya 33 beyit, en fazla 99 beyitten oluşur. Peki kasidenin uyak şeması nasıldır? A, A, B, A, C, A, D, A, E, A şeklinde ne yapıyor? Devam ediyor. Kasidenin ilk beytine matla, son beytine ise makta adı veriyoruz. Şairin bulunduğu beyte ise taç beyit veya mahlas beyti adı veriyoruz. Genellikle bu beyit kasidenin sonlarına doğru yer alır. Bazen bu makta beyti olabileceği gibi bazen de ondan önceki beyitlerden biri de olabilir demişiz. Şairler mahlaslarını genellikle dua bölümünde ve kasideyi bitirmeden önce söylerler. Kasideler zaman zaman tarihi belge niteliği de taşır. Özellikle cülüs, fetih, nevruz ve düğün konulu kasideler devrin toplumsal hayatına ışık tutması açısından önem taşır. Kaside bölümleri olan bir nazım şeklidir sevgili arkadaşlar. Divan edebiyatında karşımıza bölümleri olan iki tane nazım şekli çıkıyor. Bunlardan birisi kaside, diğeri ise mesnevidir. Kaside 6 bölümden oluşur demişiz. Nesip ya da teşbip bölümü. Şimdi arkadaşlar aslında kasideyi böyle uzun uzadıya daha detaylı ele almamız gerekiyor. O yüzden böyle biraz detaylı olarak karşınıza çıkardım. Tabi hocam bu bilgiler gerekli değil o kadar diyorsanız da izlemezsiniz. Tabi bu ünite konuları olduğu için hoca sorabilir, sormayabilir. Onu kestirmek pek mümkün değil. Kasidenin girişi ve şiir yönünden en ağır basan bölümüne bir nesip yani teşbip bölümü adı veriyoruz. Girizgah ya da giriz bölümü. Kasidenin nesip bölümünden metiye bölümüne geçerken söylenen beyit ya da beyitlere verilen isimdir. Uygun nükteli bir sözle övgüye başlandığı belirtilir. Burada örneğimiz var. Bakın bahar zaten anahtar kelimemiz. Bu girizgah bölümüdür arkadaşlar. Şimdi metiye bölümünde kasidenin sunulduğu kişi övülür.
Yine örneğimiz var bakın burada. Çekti zülfün küşeyi ebrusuna dilber didi, yaraşur Kabe örtüsü asılsa mihrap üstüne. Kasidenin sunulduğu kişinin övüldüğü bölüm methiyedir. Tekazzül bölümü gazel söyleme, yani kaside içinde gazel söyleme demektir. Fahriye bölümü şairin kendisini övdüğü bölümdür. Burada yine örneğimiz mevcut. Benem zamanede ser leşkeri sipahı suhan, benem zamanede erbabı nazma serdefter. Benim benim zaten burada kendisinden bahsettiği açık bir şekilde ortada. Dua bölümünde dua diliyor. Kasidenin son bölümüdür. Yine bilmeniz gereken kısımlar şunlar. Kasideler konularına göre değişik adlar alır. Bunlar nedir? Tevhid, münacat, naat, methiye, hicviye ve mersiyedir. Şimdi bunlara bakalım. Tevhid, Allah'ın birliğini, kelimeyi tevhidden çıkarın arkadaşlar. Allah'ın birliğini anlatan kasidelerdir. Münacat, Allah'a yalvarmak, dua etmek amacıyla yazılır. Naat, peygamberimizi övmek maksadıyla kaleme alınır. Methiye, zaten belirttik, devrin ileri gelenlerini övmek için yazılan kasidelerdir. Hicviye, hicvetmek amacıyla yazılan kasideler, yani eleştirmek amacıyla yazılan kasideler. Mersiye ise devlet büyüklerinin ölümünden duyulan üzüntülerin anlatıldığı kasideler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi şuradan şarkıya bakacağız arkadaşlar. Ben hemen bulmak maksadıyla Ctrl F ile bulayım. Ondan sonra devam edelim. Evet, şarkıya geçtik. Türk Edebiyatı'nda bestelenmek amacıyla yazılmış şiirlere de biz şarkı adı veriyoruz. Halk edebiyatında türkünün karşılığı olarak karşımıza çıkıyor. Nazım birimi dörtlüktür. Türk edebiyatına has bir nazım şeklidir. Yani bize Araplardan geçmemiştir. Uyak düzeni A, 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 B, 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 A, C, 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 A şeklinde devam ediyor. Burada önemli bir husus var. Birinci dörtlüğün ikinci ve dördüncü dizeleri nakarattır. Müzikte şarkıların üçüncü dizesine miyan ya da miyanhane adı veriliyor. Şarkının en dokunaklı kısmı da burasıdır.
Şarkılar da genellikle aşk, sevgili, ayrılık, içki ve eğlence ve benzeri gibi temalar ele alınıyor. Son dörtlükte şairin mahlasına yer veriliyor. En az 2, en fazla 5 dörtlükten oluşuyor şarkılar. İlk şarkı şairi Naili'dir arkadaşlar. Karıştırmayın. İlk denildiği zaman Naili, fakat bilinen en güzel örneklerine Nedim ile rastlıyoruz. Divan edebiyatında ise en çok şarkıya Enderunlu Vasıf yazmıştır. 211 şarkısı ile Gülşen-i Efkar adını verdiği divanında bu şarkılar yer almıştır demişiz. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda şarkılarıyla karşımıza çıkan isim ise Yahya Kemal Beyatlı'dır. Burada yine bir örneğimiz mevcut, şarkı örneğimiz. Ondan sonra neye geçiyoruz arkadaşlar? Gazele. Şimdi ben tekrar Ctrl F yardımıyla bulayım. Çünkü PDF'de tek tek vakit kaybetmek istemiyorum. Evet, şimdi gazele geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz biraz böyle amatör gibi oldu. Hani aslında bize yakışmayan bir tarz bu. PDF'nin karşısına geçip ders anlatmak veya Word'den yazıp işte ekran kaydı alıp anlatmak. Bunlar benim tarzım değil aslında ama hızlı bir şekilde karşınıza başka türlü çıkaramıyorum. Normal bir animasyonu yapması eğer hızlı yaparsam bir hafta 10 günü buluyor. PDF'leri hariç tutuyorum. Onları da hazırlamak en az bir hafta sürüyor sevgili gençler. Şimdi peki ben böyle bir hafta 10 gün bir ay karşınıza böyle sürelerde bu videoları çıkarsam ne olacak? Faydalı olmayacak. Sizin için de faydalı olmayacak. Ha belki ortaya güzel bir ürün çıkacak ama öyle videolar zaten var. Yani eski demezseniz, 2-3 yıllık demezseniz buyurun izleyin. Şimdi gazele de bakalım ve bu dersimizi ne yapalım, bitirelim. Beyit sayısı en az 5, en fazla 15 beyittir. Uyak şeması A, A, B, A, C, A, D, A, E, A şeklinde devam eder. Kelime anlamı nedir arkadaşlar gazelin? Kadınlar ile aşk sohbeti yapmaktır aslında. Burada ne demişiz? Kelime anlamı kadınlar için söylenen güzel ve aşk dolu sözdür. Tamam, aynı şey. Lirik konular daha çok ne ile? Gazellerle ifade edilir. Şimdi sevgili arkadaşlar, gazelin ilk beyti musarra kendi arasında kafiyeli olur. Bu beyte matla yani başlangıç ya da doğuş adı verilir. Son beytine makta, bitiş ya da mahlas beyti adı veriyoruz. Gazelin en güzel beytine Beytül Gazel adı verildiğini de unutmayalım.
Gazeller aruz ölçüsünün uzun ya da değişik türlerindeki kalıplarıyla yazılır. Yine burada bir matla beytimiz, burada da makta beytimiz var. Nasıl ayırt edeceğiz? Ne dedik? İlk beyit kendi arasında uyaklı. Şimdi burada baktığımız zaman ilk beyitin kendi arasında uyaklı olduğunu görüyoruz ve buna matla beyti adı veriyoruz. Makta beytinde mahlasa yer veriliyor. Yani son beyit. Bakın burada şair mahlasını ey naili diyerek belirtmiş. Dolayısıyla buna da makta beyti deyip geçiyoruz. Türk Edebiyatı'nda gazel deyince aklımıza gelmesi gereken isimler Fuzuli, Baki Nabi ve Nedim'dir. Gazel nazım şekli Türk Edebiyatı'na İran Edebiyatı kanalıyla gelmiştir. Şimdi sevgili arkadaşlar, ilk lirik ve din dışı konular yine gazeller vasıtasıyla Hoca Dehani tarafından kaleme alınmıştır. Gazel çeşitlerine baktığımız zaman bakın bölümleri değil, gazelin bölümleri yok. Gazel çeşitleri diyoruz. Karıştırmayalım. Şuhane gazel, kadını ve aşkın güzelliklerini konu alan zarif ve çapkın bir anlatımla söylenmiş gazellere biz şuhane gazel diyoruz. En önemli temsilcisi Nedim. Hakimane gazel, öğüt veren, özdeyiş niteliğindeki sözlerin ağır bastığı gazellere verilen isimdir. Tabii ki Nabi'dir, değil mi? 19. yüzyılda ise Ziya Paşa'dır. Rindane gazel genellikle içkiyi ve içki zevkini ele alır. Hayattan, yaşamaktan zevk almayı konu alan gazellere de biz rindane gazel diyoruz. Bu türün en başarılı sanatçısı 16. yüzyıldaki divan edebiyatı sanatçısı Baki'dir. Geçiyoruz aşikane gazele. Aşkın verdiği mutluluğu, sıkıntıyı, sevgiliden yakınmayı, sevgiliye karşı yakarışları içli ve duygulu olarak anlatan gazellere de aşikane yani garemi, lirik gazel adı veriyoruz. Bu alanın tek ve en önemli temsilcisi 16. yüzyılda yaşamış olan Fuzuli'dir. Burada yine ek bilgiler var. Yek ahenk gazel, yek avaz gazel. Gazelin bütün beyitlerinde aynı konu işleniyorsa buna biz yek ahenk gazel diyoruz. Aynı konu işleniyorsa yek ahenk. Her beyti birbirinden ustalıklı söylenmişse yek avaz. Bir şairin gazeline aynı vezin ve kafiyede başka bir gazel söylemeye ise nazire adı veriyoruz. Bunlar önemli kavramlar arkadaşlar. Gazellerde en çok aşk konusu işlenmiştir. Bazı şairler yazdığı gazellerde mahlas kullanmamıştır. Kadı Burhanettin ve Nedim gibi. Bakın malumdur benim suhanım mahlas istemez şeklinde Nedim'in gördüğünüz gibi mahlas kullanmadığını görüyoruz. Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.